Merhaba sevgili dostlarım. Yine güzel bir video ile karşınızdayım. Tatlı bir çizim var karşımızda. O kadar zorlayacak bir çizim değil. Ee, ilk başta şu kısmı oluştururuz. Şuraları tamamlarız. Sonrasında da arkadaşlar şuraya kırk derecelik bir line ataması yaparız. Hallederiz yani. Çok zor bir çizim yok karşımızda. Şu diklik komutunu bir açalım. Ee, seksen birim kadar sağa gidelim arkadaşlar. Daha sonra altmış dört birim kadar daha gidelim. Tamamdır. Birinci çember belli, ikinci çem, e, şey merkez belli, ikinci merkez belli. Şu an işimiz bir şey kalmadı yani. Şöyle kesiştiği yer nereydi? Şurası olması lazım. Evet. E, şimdi bunun yarıçapı neymiş? onmuş arkadaşlar. on enter dedim. Bir de şuraya yine aynı şekilde on enter dedim. Bir de yirmi yarıçaplarımız var. Şöyle yirmi enter. Burayı seçtim. yirmi enter dedim arkadaşlar. E, line'ıma geldim. Bakın şu ucu tuttum. Buraya bıraktım. Şu ucu tuttum. Buraya bıraktım. Tekrar geliyorum. Şu ucu tuttum. Buraya. Ve son olarak şurası da böyle arkadaşlar. T R Enter'a gelelim. Şu aradaki boşlukları bir yok edelim. Tamam. Şunlar olmayacak. Tamam. Şu an şurası halloldu. Şurası şöylece. Bunlar da halloldu. Şura gitti. Bura gitti. Tamam. Şu an işimiz tamam. Okey arkadaşlar. Şimdi şuradaki merkeze gelelim. altmış dört çaplı bir dairemiz varmış. Bakın o uçtaki yerde. Şöyle tıkladım. altmış dört çaplı bir merkezinde çem, e, çemberimiz varmış. E, daha sonra ne yapmış arkadaşlar bu? Bir çember daha var burada. Bu altmış dört çaplı. Okey. Bu altmış dört çaplı dıştakinin arkadaşlar. İçtekinin yarıçapı ne? Onun hakkında bilgi var mı? kırk altı yarıçaplı dış var. Onu da hemen aradan çıkaralım. Yani kırk altı, kırk altı, doksan iki diyeceğiz. Tamam, okey. Orası da aradan çıktı. Ee, hemen şu tantan radyusu da yapalım. Oradaki açıyı bulamadım bu arada. Ben ona bakıyordum da arkadaşlar. otuz iki şeyi pardon. Ee, yarıçapı bulamadım. Ona bakıyordum. Burası halloldu. Şurayı trimleriz. Ee, o sorun değil. Şurada da yirmilik bir yapı varmış da. Ee, bir dakika. Ha, bir de burada otuz ikilik var. Tamam. Şimdi ikisi arası da otuz iki.
Trim dedim. Bir dakika arkadaşlar. Dondu. Tamam. T R Enter dedim. Şurayı da yok ettim. Tamam. Şu an burası da halloldu. Ee, dıştaki yeri de sileceğiz. Tamam. T R Enter. Şunlar da gidiyor arkadaşlar. Buralara ihtiyacımız yok. Şunlar da gitti. Şu da gitsin şimdilik. Ee, bir de tabii şey de gidecek. Şurası da gidecek arkadaşlar. Okey. Burada sorun yok da. Şunun yarıçapı neymiş? Ben ona bakıyorum. Şu an onu bulamadım. Şunun yarıçapı. Bakalım nerede verilmiş o. Tam on altı çaplık bunlar var demiş. on yarıçaplık dış var demiş. Ee, güzel. İç tarafın yarıçapı hakkında bilgisi yok, bilgimiz yok arkadaşlar. Çok güzel. Vermemiş onu. Ben mi göremiyorum acaba ama? R kırk altı, R on, R otuz iki, R on. Tamam, bunlar onun değil. Ah, pardon. Neyse. Neyse. Şeyi de halledelim de. En son oraya geçeriz olmadı. Line'a geldim arkadaşlar. Şuradan aşağıya doğru bir doğru indim. Tabii bunu şeyle yapalım. Neyse, doğru inelim, kesiştiği yerden yaparız. Sorun değil. Sonra diklik komutunu açtım. E, kapattım pardon. Şuradan arkadaşlar e, kırk derece giderse ne olur? yüz kırk dereceye denk gelir. Tab yüz kırk dedim. E, şimdi seksen yarıçaplık bir çember var bu merkezi alan arkadaşlar. Şu şuraya gelelim. seksen enter diyelim. Trim komutuyla da şuradaki dışları silelim arkadaşlar. Şuralara ihtiyacımız yok. Şu, şu kısım yetiyor bize. Bunlara da ihtiyacımız yok. Tamamdır. Şimdi şu uçlarda yedi nokta iki yarıçaplı ve on altı yarıçaplı iki tane çember çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle yedi nokta iki ve yine aynı şekilde on altı. Tekrar geliyorum. yedi nokta iki ve on altı arkadaşlar. Daha sonra şuradaki offset komutuna geliyorum arkadaşlar. Ee, şurası merkezinden ne kadar gideceğim arkadaşlar? üç nokta altı bir gideceğim. üç nokta altı diyelim. Enter.
Şunu üç nokta altı götürdüm. Pardon, yedi nokta iki geleceğim. Yarı çapıydı zaten o. Tamam. Merkez şurası. Şu ucundan alayım arkadaşlar. yedi nokta iki diyelim. Enter diyelim. Fark eden bir şey yok. Teğet gelecek her türlü. Şurayı da aldım yedi nokta iki. Sorun yok. Burada bitti. Ee, bu da on altı yarıçap ya. Tekrar geldim. Komutuma. Seçtim. sekiz enter dedim. Pardon. on altı enter. Kafam hala yukarıdakinde, o yüzden odaklanamadım buraya. Şöyle şurayı da şöyle yaptık. Trimlere gelelim hemen. Şu içteki trim kalacak. Şurası gidecek. Şu yer de gidecek arkadaşlar. Tamam. Şurası da gidecek. Şunlar da gidecek arkadaşlar. Şurada gidecek. Bu arada geometriyi de ben de sizle beraber çiziyorum. Öncesinde hazırlık vesaire yapmıyorum. En azından yanlışları beraber yapalım ki görün diye. yirmi enter dedim. T R dedim. Şurada gitti arkadaşlar. Bakın şurada da on altılık bir tantan radyusumuz var. Şunun ikisi. on altı enter. T R dedim. Şurayı da sildim. Tamam, burada oldu. Şu line'lardan bir kurtulalım arkadaşlar. Şimdi asıl problemli yer burası. Buranın yarıçapı belli değil. Ee, ve bizim bunu bir yerden çıkarmamız lazım. Nereden çıkarabiliriz o yarıçapı? Çünkü bakın içteki yarıçap belli. Aa, bir dakika, dıştaki belli, içteki belli değil. İçteki de teğet olacak zaten. Sorun yok. Tamam arkadaşlar. Şu dıştaki yarıçap, bakın şu mer- çemberlerin merkezlerinin geçtiği yarıçap belli. Okey. Ee, ve şeyinki de belli. Ee, buradaki çemberlerin çapı da belli. sekiz. E, sekiz buradan gider. sekiz buradan gider. Totalde e, on altı gider arkadaşlar. altmış dört, on altı, kırk sekiz çaplık bir e, çember var bakın burada da. Şimdi hemen göstereceğim. kırk sekiz gördünüz mü? Şimdi e, buradaki şu köşelerde on altı yarıçap, e, on altı çaplık yani sekiz yarıçaplık çember çizdiğimizde otomatik olarak gördüğünüz gibi olacak. Hemen şurada da polar array dediğimizde şimdi hangisini arrayleyeceksin? Bunu arrayleyeceğim. Nereye göre arrayleme yapacaksın? Buraya göre kaç tane array yapacağız arkadaşlar? dört tane. Enter dedim. Ve gördüğünüz üzere bu da oldu. Close array dedim. Ee, bakayım hemen. Şunları bir şey yapayım. Explode'layayım arkadaşlar. Patlatayım onları. Ee, şöyle tekrar geliyorum. Home kısmından. Şurası gitti. Patladı bunlar. Şimdi şöyle yapacağız. Tantan Radius'tan Tamam. Şunun ikisi ne kadar arkadaşlar? on. Keşke bunu yapıp öyle şey yapsaydık. Polar array yapsaydık daha güzel olurmuştu. Neyse. Şöyle on, on. Şurası da bir dakika. Şu uç, şurası, şurası, şuraya da yapacağız. on, on. Sonrasında şuraları da yapalım. on dedik. Ve şu iki kısımda on dedik. Tamamdır. Bakayım eksik bir yer yok, kalmadı arkadaşlar. T R Enter diyelim. Şöylece şuraları yok edelim. Tamam. Şu ucu alayım. Şuraları da aynı hizadan gideriz. Yok ederiz. Şurayı aldım. Şurası da gitti. Okey. Ee, iç tarafları kalıyor. Ortasından geçenler yok. Şu arkadaşımız da yok. Şu da yok. Burada gitti arkadaşlar. Okey. Ha, şuradaki şey çemberi yapmamışız. Son olarak bir iki dakika onu da yapayım. on enter, T R enter dedim. Şura gitti. Şura gitti. Okey. Şu an hepsi okey. Ee, şu içteki şeyler var ya, onları da silmemiz lazım. Şöyle silelim. Tamam, onlar da gitti arkadaşlar. Teğetlerimiz gördüğünüz gibi çembere teğetler. Ee, evet, geometri bitti. Bu kadar arkadaşlar. Bir şey kalmadı galiba. Bakıyorum tekrardan ama. Aynen kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde geometrimiz. Bir ölçülendirmelerini de yapalım. Vallahi yanlış bir şey de yaptıysam görüyorsunuz arkadaşlar. Yazın. Tekrardan düzeltelim yani, sorun değil. Ee, şimdi lineer kısmına geldim. Bakın şunun ikisi arası. Bize de verildiği üzere seksen arkadaşlar. Sonra şu iki merkez arası yine verildiği üzere altmış dört sevgili dostlarım. Bakayım başka lineer bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şu yarıçapları hemen aradan çıkaralım. E, radius'a geldim. Bakın neyin yarıçapını istemiş? Şununkini istemiş. Hemen verdik. Kötü yere verdik. Bir dakika tekrar vereyim.
Şöyle yirmi. Daha sonrasında e, şu ortadakinin yarıçapını söylemiş ama biz onu silmiştik. Çok güzel. Bir çember oluşturalım hemen. Aynen. E, seksen yarıçap bir çember olsun. Rengini de buradan hemen e, dakika nerede o? Renkler and layers. Ben bunu küçültünce orada gitmiş. Şöyle açalım. Layers kısmından yapabilirdik aslında ama neyse. Şuraya gri arkadaşlar. Tekrar eski haline getirelim. Bir dakika. Tamam. Bunu gri yaptık. Tamam. Ee, buranın da yarıçapının ne olduğunu verin demiş. Verelim hemen. Şöyle seksen dedik. Ee, şu dış yarıçap on altıymış. Hemen onu da verelim. Tamam. İç yarıçapımız istenmiş. yedi nokta iki. Okey, onu da verdik. Şuranın yarıçapı istenmiş. on altı olduğunu verdik arkadaşlar. Ee, geliyorum tekrar ölçülendirmeye. Şurası on. Ee, şurası otuz iki. Sonra şurası on arkadaşlar. Ee, dış taraftaki hemen kırk altı. Onu da verdik. Şu yirmiyi verdik. Oraları verdik. Şuralar var arkadaşlar. Ee, şu dıştaki için pardon seçmemişiz. Dıştaki için yirmi denmiş. Onu verdik. Onu verdik. Ee, bakıyorum başka. on, kırk altı. Evet. Çaplar var bir de. Bakayım. Evet. Şu an eksik bir şey yok. Çaplar var. Radyüste eksik bir şey bırakmadık. Diameter'a geldim. Şu arkadaşın diameter'ını istemiş. on altı verdik arkadaşlar. Ee, başka diameter var mı? Yani var. Şuradaki diameter'ı da verelim. Bakayım, bu şunu kapsıyor arkadaşlar. Şunu kapsıyor. Bunu da şöylece altmış dört olarak verdik. Bir de açı var. Açıyı da hemen verelim. Yani linear, pardon, pardon. Ee, angular kısmından arkadaşlar açı vereceğiz ama açıda burada line'ımız yok. Hemen şu line'ı da aradan şöyle çizerek aslında çıkarabiliriz. Şunu dikey yapayım arkadaşlar. Şuraya kadar gelsin. Ben şunu seçeyim. Layers kısmından, pardon bir dakika. E, Properties kısmından şunu gri yapalım. E, daha sonra bir line daha çekelim.
Bakın şu uca kadar olsun. Tamam, bu yeterli. Şunu biraz da böyle uzatabilirsek güzel olur aslında. Tamam. Şu line'ımızı da yine Properties kısmından gri yapalım. Ve hadi şimdi ölçülendirelim. Şununla şunun arasının açısını bizden istemiş. elli derece. Biz buna elli mi girdik? Tamam, şaka gibi elli girmişiz. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunu kırklık olarak gireceksiniz. Ben galiba ellilik olarak yanlış hesaplama yapmışım. Sorun değil. Benim hatam. Özür dilerim. Ee, bakalım başka da bir şey kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi şu sadece sıkıntı. Yani ben burada yanlışlıkla elli derecelik bir yer yapmışım. Yani bunu siz düzeltip kırk derece yapabilirsiniz. Çok büyük problem çıkarmaz size. Ee, yani bunu buradan düzeltmemiz mümkün değil yani. kırk yapsak da bir şey değişmez. Şekil bozulur. Bir şey olmaz yani. Ee, tekstini değiştirirsiniz. Yani böyle kırk kalır. Sorun değil. Ee, ama hani geometrisel olarak şurada sadece uzunluksal bir, e, açısal bir yanlışlık yapmışım. Şöyle söyleyeyim. Yanlışımı da hemen anlatayım yaparken. Bakın şurayı belirliyorum ya, yüz kırk değil. Ee, burada bakın yüz otuzluk bir şey yapsaydım doğru olacaktı. Yani ben orada yanlış çıkmışım. doksan artı kırkı ben yüz kırk olarak hesaplamışım. Ya da yüz seksenden çıkardım galiba. Bölgesel olarak farklılık oluşturduğu için. Ama dediğim gibi küçük bir hata. Onu düzeltirsiniz siz zaten. Ee, bakıyorum başka bir eksiklik yok sevgili dostlarım. Evet, geometri bu şekilde. Biraz böyle uzun oldu. Sohbet ede de çizmek istedim sizlerle. Ee, ama anlaşılır da olmuştur diye düşünüyorum. Yine de takıldığınız, kafanızı karıştıran, yani ayrıntılı anlatmaya çalıştım ama olabilir arkadaşlar. Ee, bir nokta olduysa e, sorun, yardımcı olmaya çalışayım. E, bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.